İsyankar 34.31 İstanbul, Hatay, Hatay Kırı. Saygı ve sevgilerimle. Hadi. Hadi. Son sözümde bağladığım geçmişim ağladı. Son adam yazdı ki satırda bağladı. Umutlar tükenmeden sensizlik hayatı, yazdığı dertleri arası bakardı. Son sözüm son yolcu, son hatır son baktı. Yine mi yıllarımı sensizlik ağlattı. Geçmişim baktım, sensizlik yandı. Umutlarım da sensizliğime bakar mı? Her bir günümde yazdığım bu dertlerim arasında kalamadı yıllar. Yılları geçti ki fotoğraflar gözümün önünde. Yine mi sensizlik? Yine mi dertlerim? Unuttuğum bir geçmiş, sensizlikse yetti. Umutlar kederde, tükenmeyen acı. Kaderimin çiziği gözümün önünde. Yine yıllarıma son mektup, son hatıra, son yolcudur bak ağlama. Dillerimde destan olan şarkılarımda bağlama. Umutlar tükenmeden yazdığım bu bileklerimde sensizlikse yetmez kaderimin oyunu. Son adam, son yolcu, yine gitti bak hancı. Sensizlik olmadı, arkamdan ağlayan birçok insan vardı. Yıllarıma baktım, sensizlikse ağladı. Gidene koyar dediler, geçmişe ağlattı. Yine mi yazdığım kalan adamsa kalmadı. Yine dertlerim arasında herkes yolcu olmuş. Sensizlik sen her günümse yolcu. Yazdığım dertlerim arası kalmadı. Hayallerim vardı, hepsi benim gibi yolcu. Şimdi gidiyor gözümün önünden. Son yolcuya baktıkça son adamı özleten bir geçmiş olmadan sensizlikse yetmez. Umutlar tükenmeden hayatımsa bitmez. Yine mi yıllar, yine mi geçmiş yazdığım bu derdim. Umutlar tükendi, hayatsa bitmedi. Gözümün önünden akan geçmiş. Geldi ki tek adam, tek bir sigara. Sigarasını sırdaş tutmuş. Elinde resimler, geçmişe doğru gidiyor. Unutma, unutturma.
Sen de. Her bir yalancı sözlerin arası son mektup, son mektubun arasında kalan bir adamın mecali kalmayan cümleler mezarı. Mezar kalmadı ki adamın son halı. Her bir günümde yazdım önümde, yazdığım son mektubun hepsi gözümde. Özümde tütmeyen son yolcu gidiyor. Son hatıram kalmadan son ölüm bitmiyor. Yine yazdığım dertlerim arası kalmadı. Sensizlik ağlıyor arkamda meselemi diyenler çoğaldı. Yine geçmişimde yazdığımsa önümde kederimse yıllardı. Yıllarıma baktım, yıllarım ağlattı. Geçmişim olmayan son adam ağlar mı? Yine gidiyor, yine yazdım. Dertlerim ağlıyor, tükenmeyen kalbimin isyanı sırtımdan vuruyor. İsyankar 34.31 İstanbul, Hatay, Hatay Krev. Saygı ve sevgilerimizle. Bu rapim Yusuf Devirme Sertaç Yavuz Balcı kardeşime armağan olsun. En değerli kardeşlerime. En değerli kardeşlerime. Kalana değil, asıl gidene kadar.